Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Kahramanmaraş'ta yol ortasında cayır cayır yanan hafif ticari araç itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle söndürüldü. Edinilen bilgiye göre Kahramanmaraş-Gaziantep Karayolu üzerinde hareket halindeki ticari bir araç Dulkadiroğlu ilçesine bağlı Çınarlı Mahallesi mevkine geldiğinde bir anda alev aldı. Kısa sürede büyüyen alevleri gören çevredeki araç sürücüleri durumu hemen itfaiye ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen ekipler yanan aracı yaptığı çalışma sonucu söndürdü. Yangında ölen ya da yaralanan olmazken araç kullanılamaz hale geldi. Öte yandan polis ekipleri korkutan yangınla ilgili soruşturma başlattı.
Manşet, gerçek çok net.